İsimleri çok fazla Türkiye'de maalesef. Sevgili izleyenler, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız, Irak'tan sevk edilen petrolün cirosunun iki milyar dolara ulaştığını söyledi. Yıldız, Soma'da kurulması planlanan termik santrale ilişkin olarak da ne zeytinlikten ne de santralden vazgeçeriz dedi.
Taner Yıldız Ankara'da yedinci Uluslararası Enerji Kongresi ve Fuarı'na katıldı. Yıldız, Irak'la ilgili aldıkları kararın ne kadar haklı olduğunu bir kez daha gördüklerini vurguladı.
otuz dört otuz beşinci tankerini şu anda yüklüyor ve yirmi yedi milyon varillik bir yükleme yaptı. iki milyar dolarlık bir ciro. Kuzey Irak mıdır, Erbil midir, Bağdat mıdır tartışmaları sürerken bu para, bu kaynak Irak'ın kasasına giren kaynaktır.
Kömür, petrol ve doğalgazın dünya enerji ihtiyacının yüzde seksen beşini karşıladığına dikkat çeken Yıldız, amacın iki bin otuz beşe kadar bunun yüzde yetmiş beşlere indirilmesini sağlamak olduğunu vurguladı.
Dünyada hal böyleyken biz bir kömür santralının yapılıp yapılmamasını şu anda tartışıyoruz. O zaman şöyle derler, ya mahallenin delisi biz miyiz arkadaşlar? Dünyanın <clears throat> toplam yedi milyar tonluk yıllık tüketimi var. üç buçuk milyar tonunu burada Çinli konuğumuz var, yalnızca Çin harcıyor. Bizim toplamı yüz altı milyon ton. Yani onun <clears throat> otuz beşte biri Çin'in, dünyanın da yetmişte biri.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Yıldız, Soma'da kurulması planlanan termik santral konusunu da değerlendirdi.
Biz ne zeytinlikten vazgeçeriz, bu ülkenin idaresine konan irade olarak, ne de enerji santrallarından vazgeçeriz. Bir doğruyu tercih etmek diğerinden vazgeçmek anlamına gelmiyor. Bunun çözümü son derece basit ve kolay. Bizim eksilttiğimiz her zeytin ağacının yerine on katını dikmek.
Evet, saat